Evet Esra Esen, aslında daha önceki yayınlarımıza hem bakanlardan hem bakanlıklardan Fethullahçı terör örgütü lideri Fethullah Gülen'in ölümüne ilişkin yapılan açıklamaları ekranlarımıza taşımıştık. İşte Fethullahçı terör örgütü lideri Fethullah Gülen'in ölümüne ilişkin son açıklama Milli Savunma Bakanlığı'ndan geldi ve sizin de belirttiğiniz gibi Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada mankurtlaştırdığı beyinlerle asil Türk milletimizin istikbal ve istikbaline kasteden devletimize ve kahraman ordumuza büyük zarar veren FETÖ elebaşısı ölmüştür vurgusu yapıldı. Açıklamanın devamında ise bu hainin vatansız olarak ölmesi ve sonsuza kadar böyle anılacak olması bu yapıda zarar gören vatandaşlarımızın acılarını dindirmese de vatanın, vatanına ihanet edenlerin kaçınılmaz sonunu göstermesi bakımından ibret, ibretliktir vurgusu yapıldı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Fethullah Gülen'in vatansız olarak öldüğüne dikkat çekildi. O açıklamanın devamında hala bu yapının esiri olarak vatanına, milletine ihanet etmekte ısrar edenler bundan ders almalı ve bir an önce Yüce Türk adaletine teslim olmalıdır çağrısı da yapıldı. Her türlü değeri istismar ederek insanımıza ve ülkemize ihanet eden başta FETÖ olmak üzere tüm terör örgütleriyle mücadelemiz kökleri kazınana kadar azim ve kararlılıkla devam edecektir vurgusu yapılarak yine terörle mücadeleye dikkat çekildi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada bu vesileyle başta on beş Temmuz şehitlerimiz olmak üzere tüm şehitlerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle yad ediyor. Gazilerimize, şehit ve gazilerimizin kıymetli ailelerine saygı ve şükranlarımızı sunuyoruz ifadeleri kullanıldı. Belirttiğimiz gibi geçtiğimiz dakikalarda yaptı Milli Savunma Bakanlığı Fethullahçı terör örgütü lideri Fethullah Gülen'in ölümüne ilişkin açıklamayı ve o açıklamada Fethullah Gülen'in bir vatansız olarak hayatını kaybettiği vurgusu yapıldı diyelim ve sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.